Fiat'ın Punto Grande bir nokta dört Fire motorlu aracımız var. Aracımız benzinli ve aynı zamanda doğal L P G'li. Yani hem benzin hem L P G ile çalışan bir araç. Aracımızın motor hacmi bir nokta dört arkadaşlar. Yani bir nokta dört litre bin dört yüz C C motor hacmi var. yetmiş yedi beygir gücünde ve yüz on beş Newton metre torka sahip arkadaşlar aracımız. Evet arkadaşlar, bir nokta dört benzinli, aynı zamanda gördüğünüz gibi L P G'li. Sıralı sistem L P G var aracımızda. bin yirmi beş kiloluk bir araç aracımız. Dediğimiz gibi yetmiş yedi beygir, yüz on beş Newton metre torka sahip. on üç saniyede yüz kilometre hıza çıkıyor aracımız arkadaşlar. Aracımızın ön tarafını gördüğünüz gibi yalnız arkadaşımız aracımızın ön tarafında bir yere dokundurduğu için böyle tamponumuz şu anda kırık vaziyette. Bunu tabii ki toplatacak, yaptıracak ama şu anda fırsat bulamadığı için yaptıramadı. Aracımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar ön tamponda böyle sis farlarımız var. Normal halojen lambalarımız var. Sinyallerimiz yan tarafında böyle. Aslında ön tarafı şık, tabii şu anda tampon kırık olduğu için aracın ön tarafı böyle gözüküyor. Altta da böyle bir ızgaramız var. Motorun havalandırması yani. Araçta klima mevcut. Ön tarafı bayağı bir gördüğünüz gibi arkadaşlar sivri şekilde aracımızın. Yani bu da aerodinamizmini daha da iyi yapıyor. Aynası da gördüğünüz gibi gövde renginde ayna ve kapı kollarımız var. Aracımızda on altı jant lastikler var. Aracımızın arka tarafı da gördüğünüz gibi hatchback model Fiat Punto. Arkadaşlar aracımızın anahtarlığı da gördüğünüz gibi böyle. Şu en arkadaki düğmeye bastığımız zaman arka bagajımız açılıyor. Arka bagajımıza da bir bakalım. Bagajımız iki yüz yetmiş beş litre hacminde bir bagaja sahibiz. Ama gördüğünüz gibi aracımız benzinli ve aynı zamanda da L P G'li olduğu için böyle bagajın bir kısmını maalesef tüp denilen kısım karşı, e, kapatıyor. Böyle burada da gördüğünüz gibi işte koltuklar falan şeyler, plaj, e, sandalyeleri falan sığıyor. Gene iyi kötü bir bagaj hacmimiz var. Tabii arka koltuklar da yatıyor bunda gördüğünüz gibi. Ayrıca aracımızın arka tarafındaki gördüğünüz, e, bagajın izolasyonu da var. Aracın içine fazla ses gitmesin diye bagajdan gelen sesler. Yani bagajımız da böyle arkadaşlar. Koltukları yatırdığımız zaman da bayağı büyük bir bagaj hacmine sahip olabiliyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızın arka kısmı da böyle. Arka camlarımız, kapı kolumuz var böyle şık. Bakalitler fena değil. Hani çok kaliteli böyle yumuşak bakalit değil, sert bakalit ama gene de kalitesiz gibi de durmuyor. Şurada bir kumaş parça var. Onun haricinde kapımız da burada. Arka camlarımız manuel. Burada da küçük bir cep gibi bir yer yapmışlar ama çok fazla da bir işe yarayacak değil yani. Arka tarafta böyle gördüğünüz gibi çok fazla dar değil. İdare eder. Kafalıklarımız var gene her zamanki gibi koltuklarımızda. İzofix var. Emniyet kemerleri var arkada. Bardaklığımız var. Arkası fena değil, geniş sayılır. Ortadaki kısım çok yüksek değil. Yalnız şu birazcık bu arka tarafı daraltmış ama gene de üç kişinin rahatlıkla oturabileceği bir kısım var burada arkadaşlar. Arkadaşlar ayrıca arka kapıda böyle hoparlörlerimiz de mevcut. Gördüğünüz gibi arabamız ekonomik bir araç olmasına rağmen bayağı bir boşta değil arabamız. Gördüğünüz gibi arka koltukta oturunca e, başüstü mesafemiz de çok fena değil. Benim boyum bir yetmiş ve buraya rahatlıkla oturabiliyorum. Yani arka tarafta çok dar değil arkadaşlar gerçekten. Rahatlıkla böyle hareket edebiliyorsunuz. Geniş bir alan yani. Şimdi aracımızın ön tarafına geçiyoruz. Ön tarafta da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi yatalım. Ön kapımız arkadaşlar böyle. Arka kapımız, camlarımız manueldi. Ön camlarımız gördüğünüz gibi burada otomatik. Gene ön cam, kapımızda da böyle bir cebimiz var. Ayrıca burada da aynalarımıza kumanda etmek için böyle sağ sol ayarlıyoruz aynalarımızı şöyle. Sağ tarafa basınca sağ tarafa, sol tarafa basınca sol tarafı aynaları ayarlayabiliyoruz. Ayrıca aynalarımızda ısıtma da var arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi sis farlarımız, normal farlarımız. Burada farları aşağı yukarı ayarlamak için tuşlarımız var. Onun haricinde de ön tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar oldukça geniş. Arkadaşlar bu sol tarafta da gene aynı şekilde sinyal düğmelerimiz var burada. Sağ sol sinyal, far düğmelerimiz var böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada göstergemiz var. City diyor. City modunda. Burada e, el frenimiz şu anda çekik. E, benzinimiz az. Burada da motor arıza ışığı gösteriyor. Bir airbag'den dolayı sanırım. Kilometre, e, yakıt durumu, hararet durumu ve arkadaşlar burada da motor devrimizi gösteren analog göstergemiz.
Arkadaşlar böyle ön tarafta da yol bilgisayarımız var böyle. Gördüğünüz gibi açı ortalama tüketim beş nokta dört litre diyor. Yani şehir içinde kullandık, beş nokta dört litre ortalama yakıt yakmış. Burada da işte ortalama hızı işte kırk beş kilometre hızla gitmişiz. Bunları falan gösteriyor işte seyahat süresi, gidilen yol falan, bunları da burada böyle gösteriyor arkadaşlar. Yani yol bilgisayarımızda mevcut. Onun haricinde arkadaşlar gördüğünüz gibi aynamızda böyle gerçekten televizyon gibi bir ayna var. Kocaman.
Böyle. Onun haricinde de arkadaşlar burada gördüğünüz gibi radyo, e, teybe bağlanmak için tuşlarımız var. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi radyonun U S B, radyo, e, C D'ye geçirmek için düğmemiz var. Telefonla konuşmak için düğmemiz var. Burada da ses açıp kapatma düğmelerimiz var gene. Onun haricinde arkadaşlar tarafta, e, silecek kolumuz var. Onun haricinde de burada işte radyomuz var. Havalandırma panellerimiz var. Arka bagajı buradan açıyoruz. Burada da direksiyon ayarını yapıyor. Arkadaşlar direksiyonumuz elektrik, e, elektrikten destek alıyor. Yani elektrik servo bir elektrik motoru var. Servo motoru da burada ara-, e, aracımızın hızına göre yumuşayıp sertleşebiliyor direksiyonumuz. Öyle özellikler de var. Burada da gördüğünüz gibi arka cam, cam buğuları var burada. Yani cam buharını almak için tuşlarımız var. Klimalı aracımız arkadaşlar. Klimayı buradan açıyoruz. Burada da aracın içindeki havayı döndürmek için bir tuşumuz var. Bunlar da zaten C D, teyip falan filan. Burada da işte bardaklığımız, manuel vitesimiz var. Burada bir adet çakmaklığımız var arkadaşlar. Onun haricinde burada el frenimiz var. Gene böyle kullanabileceğimiz malzeme, ufak tefek ıvır zıvır koyabileceğimiz yerlerimiz var. Sağ tarafta airbag var. Direksiyonda bir airbag'imiz var. Onun haricinde arkadaşlar böyle de bir torpido gözümüz var. Gördüğünüz gibi Audi'nin bile torpido gözünden daha büyük diyebiliriz yani. Gerçekten bayağı bir şeyler alıyor. Burada U S B takacak bir yerimiz var arkadaşlar. Onun haricinde burada işte gene, e, kablo falan bağlantısı yapabileceğimiz yerler var. Onun haricinde gördüğünüz gibi normal şekilde aynamız var. Burada lambalarımız var. Araç içi lambalarımız. Arka tarafta lambamız yok. Yanlarda böyle tavanlarda el tutacaklarımız var. Burada böyle rüz-, gölgeliklerimiz var. Güneşliklerimiz var yani. Böyle gördüğünüz gibi sağlı sollu. Sol tarafta ayna yok ama sağ tarafta yolcu koltuğunun aynası var. Şimdi aracımızın bir sürüş testini yapacağız. Az önce söylemiştik işte teknik özelliklerini aracımızın, e, bahsetmiştik. Şimdi kısaca isterseniz teknik özelliklerinden bir daha bahsedelim. yetmiş yedi beygir gücünde bir nokta dört litre motora sahip. Motorun torku da arkadaşlar yüz on beş Newton metre. on üç nokta iki saniyede aracımız yüz kilometre hıza çıkıyor arkadaşlar. Onun haricinde ha şunu da söyleyelim arkadaşlar. Aracımız dört silindir sekiz valfe sahip bir motora sahip. Aracımız benzinli bir araç. Aynı zamanda da, e, L P G'li bir araç.
Şehir içinde arkadaşlar aracımız yedi buçuk litre gibi bir benzin yakıyor. Ama tabii ki bu benzin sarfiyatı insanların gaza basmasına, araç kullanımına göre de değişir. Şehir dışında arkadaşlar aracımız beş litre, beş litre yakıt yakıyor. Ortalamada da beş nokta dokuz litre gibi bir değere sahip aracımız arkadaşlar. Yakıt değeri olarak. Ama tabii ki L P G'de aracımız bayağı bir ekonomik bir araç. Zaten bunu kullanan arkadaşımız, e, Ergün Oran. Daha önceden de Armutlu'da videolarımız vardı kendisiyle. Biz kestanesi çıkartmıştık. Yani araç sahibi arkadaşımız o arkadaş. Şu anda Ergün aracı kullanmıyor. Burada olsaydı kendisi araç hakkında daha güzel, daha detaylı bilgiler belki verebilirdi ama kendisi şu an takside çalıştığı için gündüzleri müsait olmuyor. Geceleri de çekim yapmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Onun için aracımızı biz şimdi, e, gene çoğu araçlarda olduğu gibi kendim incelemesini yapıyorum yani. Koltukları falan gerçekten rahat yani, fena değil. Dün mesela Audi ile gezmiştik. Arkadaşın Audi'siyle bir Audi incelemesi yapmıştık, daha doğrusu Audi A üç. Yani tabii ki onun kadar konfor, onun kadar rahat yok arabada ama yani çok da kötü değil yani. Fiyatlarına baktığımız zaman şu araçlar, ee, aracımız iki bin dokuz model, onu da hatırlatayım. Araç iki bin dokuz model olmasına rağmen gerçekten fazla yıpranmış bir araç değil. Dışında tabii ufak tefek tamponda falan ezikler, çizikler var ama sonuçta İstanbul trafiğinde gezen bir araç. Ama aracımız gerçekten, e, şasisi, gövdesi sağlam, dayanıklı bir araç. Bunlar da gerçekten yani önemli şeyler. Aracımızın ikinci el fiyatı da arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim, altmış beş ile doksan beş arası, e, değişiyor arkadaşlar. Yani altmış beş bin liradan doksan beş bin liralara kadar Fiat Punto Grande bir nokta dört benzinli aracı alabiliyorsunuz. Tabi aracın kilometresi, efendime söyleyeyim, e, kaportasındaki işte vuruklar, çizikler, ezikler, boyalar, bunlar fiyatlarda tabii ki etken arkadaşlar. Bunları da unutmamak lazım. Aracın kullanımı bana göre arkadaşlar rahat geldi yani. Mesela, e, Renault'un Clio'suna göre falan biraz daha iyi. Bir tık daha iyi diyebilirim. Aynı şekilde Peugeot'un da mesela B segmenti araçlarına göre yani iki bin dokuz model araba bence kullanımı gayet rahat bir araç. Aracımız gerçekten fena bir araç değil arkadaşlar. Bence iyi yani. Yürürü falan da şu anda aracın iyi. Tabi tamponunda bir kırık vardı ön tarafta. Kötü gösteriyor aracı ama aracımız gerçekten bence çok iyi yani.
Hafiften bir sola çekme var ama lastik havasından mıdır onu da bilemiyorum. Aracımız böyle bir araç. İkinci el durumundan bahsettik. Bunların yakıtından, e, yakıt sarfiyatından bahsettik. Yedek parçaları da arkadaşlar bunların gerçekten hesaplı. Yani yedek parça fiyatları da uygun. Yani bu araçları alırsanız çok fazla bir masrafınız olmaz yani, onu söyleyeyim. Şunu da hatırlatayım. Aracımız önden çekişli bir araç. Yani önden çekişli araçlar biraz daha ekonomik oluyor. Ee, onun haricinde de arkadaşlar şöyle bir şey de var. Bu araçtaki motor bir nokta dört motor. Sadece bu araçta kullanılmıyor. Linea'larda, Palio'larda, Egea'larda falan bir nokta dört motor kullanılıyor. Tabii ki yeni model araçlarda, yani Egea'larda falan bu motor daha geliştirilmiş bir durumda ama sonuçta aynı motorun altyapısı kullanılıyor. Aynı motorun aynı bloğu, aynı silindirler, aynı, e, pistonlar diyeyim size. Ama tabii enjeksiyon sistemi değişiyor. Zamana göre yazılımı değişiyor. Bunlar da araçlarda daha güçlü olmasını, daha sağla, daha iyi gitmesini sağlıyor diyelim. Aracımızın vites geçişleri falan gayet güzel. Sarsma yok, şey yok, ne bileyim. Rahat rahat geçiyor. Yani aracın kullanımı falan gayet rahat. Yani bir B segmenti araca göre gerçekten hani araç fiyat işte, bu araçlar çok kaliteli değildir falan, lüks değildir, konforlu değildir diye aldanmayın. Bence fena değil bu araç. Ee, şöyle söyleyeyim. Aracın kullanımı gayet rahat. Sadece ufaktan bir sola çekme var araçta ama o da herhalde sol lastiğin havasıyla ilgili bir şey. Belki az bir şey havası inik olabilir. Öyle çok üst ko-, e, seviyede bir konfor yok ama bana iyi geldi yani araç. Kullanımı falan gerçekten bayağı iyi. Aracımızın koltuk oturuş pozisyonu, görüş açısı falan da gerçekten çok güzel. Arkadaşlar videomu sonuna kadar izlediyseniz, kanalıma da abone değilseniz, kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoma like atmayı, araç hakkında merak ettiğiniz konular varsa yorumlara yazmayı unutmayalım arkadaşlar. İzlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı kandiller diliyorum.